Şimdi. Şimdi gençler, e, oyunu geçti yapmak için de bir tane daha şekil çizeceğim. Şeklimi yeşil çizmek istiyorum. Kontörüm yeterli. Şu şekilde çizdim mesela. İçine de diyeceğim ki tebrikler kazandınız. Şöyle yazayım. I'ları iyi yapacağız mecburen. Yazı tipinden dolayı. Şimdi şöyle biraz da büyüteyim. Bu yazının yazmasını istiyorum ekranımda. Fakat bunda da yine aynı durum söz konusu. Aynı e, kaybettiğiniz yazısındaki, game over yazısındaki gibi başlandığı andan itibaren bunun gizlenmesi lazım. Çünkü e, oyun oynanırken bunu göstermek istemiyorum. Onun için her ilk başlanır başlanmaz hemen gizle diyorum. Bakın gizledi. Hiç yokmuş gibi. Sonra da ne zaman gözükmesini istiyorum bunları belirliyorum. Bunun için yine sürekli tekrarla kullanmak zorundayım. Çünkü e, sürekli tekrarla da e, şey söz konusu. Yani o anda gel, eğer sürekli tekrarla koymazsa o anda bakar işte puanı elli mi, yeşile değdi mi? Hayır. Ondan sonra bir daha kontrol etmez. Sürekli tekrarla koyduğumda her zaman bunu kontrol eder. Ne zaman şartlar gerçekleşti hemen işlemleri yapmaya başlar. Şimdi onun için e, sürekli tekrarla koydum ve eğerle artık başlıyorum koşullarımı sıralamaya. Öncelikle ilk koşulum yeşile değmesi gerekiyor değil mi? O zaman ben bunu derim ki yeşile değiyor mu? Algıladan. Rengine dokunuyor mu derim. Bir de damlalıkla giderim. Şu yeşili seçerim. Hı. Yeşil rengine dokunuyor mu? Ama sadece yeşile dokunması yeterli değil. Neden? Çünkü o zaman hiç yemi almadan direkt yeşile gelirse oyunu kazanmış olur. Ama ben böyle bir şey istemiyorum. Diyorum ki en azından beş tane falan donat yesin ya da o gizli takoyu yiyebilsin. Yani puanı bir ellinin üzerinde falan olsun. O zaman iki durumum söz konusu. Yani e, hem yemi yiyecek hem de yeşile gelecek. O zaman ve operatörünü kullanıyoruz. Çünkü ikisini birden sağlamasını istiyorum. Eğer sadece birinden birini yapmasını isteseydim veya'yı kullanırdım. Yani e, puanı elli ise veya yeşile geliyorsa geçsin derdim. Ama o zaman şöyle olurdu. Puanı yüksekse geçerdi veya yeşile değerse puanına bakmadan yine geçerdi. Ama ben ikisinin de sağlanmasını istediğim için ve operatörünü kullanıyorum. Diyorum ki yeşil rengine dokunuyor mu ve puanı elliden büyük mü? Ya da kırktan büyük mü diyelim. Çünkü o takoyu almayabilir ama e, normal bütün şeyleri aldıysa puanı kırktan büyük mü? Böyle bir durum olduğunda artık kazandın olması gerekiyor. Yani biz bunu gösterebiliriz.
Ve gösterdikten sonra da bütün her şeyi durduralım ki oyunun bittiği anlaşılsın. Tamam, oyunu kazandığınızı bu şekilde gösterdim. Fakat şöyle bir durum olabilir. Yeşile gelir fakat puanı hala çok düşüktür. Yemeden gelmiştir yemleri. O zaman oyunu bitirmemem gerekir. O zaman da uyarı veririm. Mesela derim ki bütün donatları yemeniz gerekiyor gibi. Ama o zaman şartları şöyle demem gerekiyor. Aynı bunun gibi V diyorum. Fakat puan küçükse kırktan, şey elliden. elliden küçükse, geldiği halde elliden küçük bir puanı varsa o zaman belli bir yere kadar ha, ya da direkt uyarı verecek. Diyecek ki maalesef bütün, ha, bütün takoları ya bütün yemleri yemeniz gerek. Yani oyunu bitirmeyecek. Yemleri yemeniz gerek diye uyarı verecek. Şimdi deneyelim. Önce şartları gerçekleştirelim. Bakalım çıkacak mı? otuz puan, seksen puan oldum. Geldim ve yeşile dokundum. Yeşile dokunduğum halde. Aa, pardon. Ee, bu yeşile dokunan şey değil. Ben bunları kuklaya yazdım. Bunların hepsini şeye yazmam gerekiyordu. Pac-Man'e yazmam gerekiyordu. Ben diyorum niye çalışmıyor? Pac-Man'e yazmam gerekiyor bu kodları. Çünkü e, kuklanın gözükmesini istiyorsam önce Pac-Man gidecek, ona değecek falan. Onun için şöyle koyayım. Bir tane başlat koyayım başına. Pac-Man gidiyor mu, değiyor mu? O zaman haber salacağız gene. Diyeceğiz ki <clears throat> bit mesela bitti haberini salalım. Bitti haberini salalım. Bitti haberini saldığımızda da o görünmeye başlayacak, değil mi? Diğerinde şey kolaydı. Neden? Çünkü cana bakıyordu. Can sıfırsa hemen gözüküyordu. Ama bunda Pac-Man'le bağlantılı görünüp görünmemesi. Pac-Man gelecek, değecek, e, puanı bakacağız falan. Ona göre bitti haberini salacak. E, bitti haberini saldığında da bu görünecek. Bu kadar basit olacak. Bitti haberi geldiğinde görün. Şimdi deneyelim. Pac-Man'imizi aldık, getirdik, yedirdik, içirdik. O puanlarını arttırdık. Şimdi Pac-Man'i getiriyorum ve Pac-Man yeşile değdiğinde tebrikler kazandınız yazısını gördüm. Şimdi bir de puan almadan gideyim. Puan almadan değdiğimde Bütün yemleri yemeniz gerek diye bir uyarı veriyor ve mecburen geri dönmek zorunda kalıyorum. İşte arkadaşlar buradaki bu oyunun bitmesi için gerekli komutları da bu şekilde gerçekleştirdik. Pac-Man'in yeşile değip değmediğini ve puanını kontrol ettik. Bunları sağlarsa bir haber saldırdık. Çünkü bu koşullar sağlanırsa görünmesi gereken kukla ikimiz. Kukla ikinin görünmesi gerektiği için Pac-Man tamam her şey yolunda diye bir haber verdi. Kukla iki de buna göre hemen göründü. Ya da Pac-Man baktı şartlar uygun değil, yemleri yemeniz gerek diye bir uyarı verdi. Anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Herhangi bir sıkıntı yoktur diye düşünüyorum.